Merhaba arkadaşlar, ben Can, yanımdaki de Tuna. Ee, şu anda tablette oyunlar bölümündeyiz. İkinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, şu an Tuna'nın e, Terraria'sındayız. Bossları falan çağıracak Tuna. Ee, şu karşınızdaki şekerden evde Tuna'nın evi. Ee, onun dışında söylenecek pek bir şey yok. Tuna şimdi bossları e, şey yapacak. Ben de çekeceğim. Evet. Duyuyor musun sen bizi?
Ne?
Duyuyor musun diyorum.
Ben ne dediğinden bir bok anlamıyorum.
Tamam. Bosslara başla.
Ya gızırtı gelmiyor şimdi bir konuş.
Tamam, bosslara başla. Oha, itemlara bak. Evet. Başlayacak mı artık bosslara? Neyse. Ee, Tuna boss'u çağırınca videoya devam ederiz. Şimdi durduralım. Evet, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar.
Değil mi?
Bugün... Ha, pardon. E- evet başlamıştık. Neyse.
Çağıracağım şimdi bak. Duymuyorum hiçbir şeyi. Çok az geliyor.
Tamam. Sen bossları çağır da. Boss'u çağır.
Çağırıyorum. Geldi.
Oo. İşte boss. Çok güzel.
Biraz açığa çıksın ya, böyle olmadı yani şimdi.
Oo.
Ola geberecek şimdi can.
Ben bunu çok seviyorum. Tamam, yeterince çektim zaten. Çekmeye de devam ediyorum. Oo, ikili. Itemlar. Oo, havada. Oo, lazer ışını mı? Oo. Paralara gel.
Bitti mi boss? Bitti mi bitti mi? La bir tepki ver.
Acı anlamıyorum ki ne dediğinden.
Ha, bitti mi boss diyorum.
Sesin gelmiyor.
Boss bitti mi diyorum.
Ya öldü işte. Akşam olunca başkasını da çağıracağım.
Tamam.
Çok güçlü olanını.
Biraz sonra akşam olacak. Saat bize göre e, on altı sıfır sıfır. Evet.
Akşam olsun, olsun.
Birazdan akşam olacak.
Akşam ol güneş. Aa.
Tam akşam oldu. Hava karardı.
İntikamımı alacağım ondan. Hemen Rod of Discord'la.
Evet, çağır bakalım. Işınlandın mı sen? Ha, doğru. Işınlanma şeysi var. Heyecanla bekliyoruz. Rodolph Dinkord.
Hazır mısın Can? Akşam olmak üzere.
Evet, saat kaç? beş on beş.
Yaklaşık iki Terraria saati kaldı.
Hayır, saat beş on dokuz.
Şurada iki Terraria
beş yirmi. Terraria saati kapanmadı. Neyse hadi. La çağırsana. Çağırsana oğlum boss'u. Ne bekliyorsun?
Videoyu başlattın mı? Abi çok bağırarak konuşsana.
La bağırıyorum zaten. Neyse, boss'u başlatınca videoyu devam ederiz. Ee, görüşmek üzere.
Geri döndük. Şu e, yaklaşık yarım Terraria saati sonraymış. E, bir boss daha çağıracağız. Çok güçlü bir boss'u. Daha güçlü. Çok güçlü. Evet, güçlü. Güçlü.
Evet, saat yedi buçuk.
Hava iyice karardı. Ve işte geliyor.
Evet, boss'u çağırıyoruz.
Vampire Knife'ları kullanacağım.
Woo!
Ee, özelliği e, damage attığım kadar de, şey e, can almam.
Oo, işte bu çok uzun.
Yani canını emiyor bir bakıma.
Gördüğünüz gibi çok güçlü.
Dün akşam çok uykuluyken yenilmiştim buna. Şimdi intikamımı alıyorum. Uykulu olduğum için e, diğer silahlarımı kullanmamışım. Yani güzel silahlarımı. Bir yay falanla böyle dalmışım. Biraz Paladin Hammer'la falan yürüyeceğim. Eğlence olsun diye. Biraz zombiye dalayım. Evet, işte The Destroyer Eater of the Worlds'un e, gelişmiş hali aslında yenmesi bayağı bir zor bunu.
Evet, gördüğünüz gibi
Ama e, bende çok güçlü itemlar var. O yüzden yenebiliyoruz. Gördüğünüz gibi canım doluyor. Yeşil yeşil işaretler çıkıyor bakın. Damage'in yanında.
sanki gaze-, gazeteci gibi oldum var ya. Böyle yakın çekimler filan. Neyse. Evet, gördüğünüz gibi hala o kadar vuruyor. Canı hala beş yüz. Ve hala da vuruyor vuruyor. Evet, bu ölünce video bitecek. Ee, üçüncü bölüme devam edeceğiz. Ama tabii ki de şu an değil. Ee, beğenirseniz eğer gelir. Oh. Evet, canı dört yüz kırk. Oha. Canını gördünüz mü? Kaç tane sıfır var birinin yanında? Yok, altının yanında. <clears throat> Bayağıdır vuruyor.
Evet hadi. Bitecek inşallah seneye.
Ve işte geberdi.
Evet. Bitti mi? Gördüğünüz gibi
Şunun e, oyuncağı hala ateş ediyor ama işte bu da soul'u. Bunu almam lazım. Çünkü çok değerli bir şey. Ee, bunu
şuradaki gördüğünüz mavi şey. Ortadaki.
evet aldım. Hem de otuz altı tane geldi. E, bu soul'larla ne yapılacağını galiba yaşıyorsa göstereceğim ki ölmüştür yüksek ihtimalle deminki savaştan sonra. Ee, yaşamıyor galiba. Evet yaşamıyor. Her neyse. Bu Destroyer'ı yendik. TerraCraft'ta açıklamasına bakabilirsiniz. Bu kadar. Hatta dur lan, bir tane daha öldüreyim mi? Başka bir boss.
Hayır abi, video çok uzadı. Koyamam YouTube'a.
Can. Bir tane daha öldüreyim mi?
Itemlar full dolu. Ne?
Bir tane daha öldüreyim mi?
Hayır oğlum. Video zaten uzadı uzayacağı kadar. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik.
Bir tane daha kestim mi?
Bir dahaki Terraria ya da herhangi bir oyun bölümümüzde görüşmek üzere. Ee, beğenmenizi ve abone olmanızı istiyoruz. Evet. İyi oyunlar.